İster vur, ister okşa, ister tut, ister yolla, ister sev, ister zorla. Söylesem bile ne yaparım ben böyle. Seni alan yaşarım, dertlerimle boşanırım. Mest oldum, vallahi jest oldum. Oh. Dayanamam ben son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazır gecelere, karışamadım son gidişine.
Aşkımı kaybetmişim, sordum sordum bulan yok. Aradım bulamadım.
Döktüm açtım kapılarımı, gir içeri, gör parklarımı, bahçelerimi.
Hep birlikte söyleyebilir miyiz?
Sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım muhtacım. Mutlu ol sevgilim. Günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktım arkanda.
Düşmanıyız esarete, önderlikle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Çok güzel, müthiş bir gece yaşattınız. Orkestranın sekiz ve on sekiz yaş aralığında olması bizim şimdiye kadar belki de Gönen'de görülen, duyulan, hissedilen en güzel parçaları seslendirmeleri bizi çok mutlu etti. Müthiş bir ilgi vardı. Bu gece bize yaşattığı için Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda hemşerimiz Ahmet Akın'a çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Öğrencilik zamanımda piyano hocam, Azeri bir hocam vardı ve bana derdi ki yaşta değil Yürektedir müzik. Zamanı geldiğinde anlayacaksınız demişti. Ee, o cümlenin karşılığını ilk defa bugün gördüm. Yaşları sekiz ile on sekiz yaş arası. Galiba değişiyor bu çocukların. Ama ne görünüşte ne seste böyle bir şey yok. Tamamen harikalar, tamamen ustalar.
Çok memnun oldum. Harikaydı. Teşekkür ediyoruz gece için hepinize.
Beğendik. doksanlı yılların işte güzel eserlerini bize seslendirdiler. Görsel olarak da çok güzeldi. Çocukların hepsi çok güzel yetişmiş. Teşekkür ederiz Ahmet Akın'a. O bizim oğlumuz zaten. Bundan sonra etkinliklerinde çok daha fazla olacağına inanıyoruz. Çok teşekkür ederiz.